Başta Hanau Türk Gücü'ndeki değerli arkadaşlarımız olmak üzere Hanau Türk toplumunun, buradaki kardeşlerimizin 6 Şubat depreminde ülkemize yönelik, insanımıza yönelik, vatanımıza yönelik yapmış oldukları gayretli çalışmalardan ötürü hepsine teker teker teşekkür ediyoruz. Depremin yıl dönümünde bir kez daha şunu hatırlatıyoruz. Biz çok büyük bir milletiz. Asrın felaketi de olsa biz bunu birlik, beraberlik içinde muhakkak aşarız. O bakımdan yardımlarımızı, çalışmalarımızı aynı şekilde devam ettireceğiz. Ben buradan Frankfurt Başkonsolosluğu olarak emeği geçen bütün arkadaşlarımıza buradaki kamuoyunun önünde bir kez daha teşekkürlerimizi sunuyorum. Kendilerine bundan sonraki dönemde de ülkemize yönelik bu kalbi duygularla çalışmalarının aynen devam etmesi yönünde beklentimiz olduğunu söylemek istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Teşekkür ederim. Değerli Başkonsolosum, Hanau'a göstermiş olduğunuz ilgiyi biliyoruz. Her zaman buradasınız.
Eyvallah.
19 Şubat anma törenlerinde de burada oluyorsunuz. Hanau bambaşka bir yeri var sizlerde.
Evet.
O yüzden sizlere teşekkür ediyoruz. Sizi çok seviyoruz.
Eyvallah.
Depremden sonra zaten birlikte çalıştık. Orada da daha sıcak bir temas oluştu. Çok güzel anılarımız oldu. Size tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ve bu formayı da En güzel günlerde
Eyvallah. Bu noktada 19 Şubat'ta hain terör saldırısıyla bundan 4 sene evvel kaybettiğimiz kardeşlerimize de Allah'tan bir kez daha rahmet diliyoruz. Biz sonuna kadar bu konuların peşinde olmaya devam edeceğiz. Bu çerçevede Hanau'daki Türk toplumunu da 19 Şubat'ta gerekli tepki ve duyarlılığı göstermeye davet ediyoruz.
İnşallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan et. Özellikle 6 Şubat 2023 yılında yaşanan ülkemizdeki bu elim deprem faciasından bizleri koru ya Rabbi.
Ülkemize, milletimize, devletimize böyle afetler yaşatma ya Rabbi. Terörden, her türlü çirkinlikten bizleri koru ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Haseten depremde vefat eden kardeşlerimizin ruhu için 19 Şubat'ta, 2020 yılında 19 Şubat'ta kaybettiğimiz kardeşlerimizin de ruhları için ve Allah rızası için El Fatiha.